Köylülerin doğal ürünler sattığı Şile'deki yeryüzü pazarında Toprak Ana Günü kutlandı. Ata tohumlarıyla yetişen tarım mahsulleri ve ev yapımı doğal ürünlerin satıldığı pazara ilgi yoğundu.
Ata tohumlarından elde edilen sebzeler, meyveler ve tahıllar, yöreye özgü bal ve reçeller. Şile Yeryüzü Pazarı'nda Toprak Ana Günü kutlandı.
Organik sebzeler güzel oluyor, taze taze. Renkleri bozulmamış oluyor. Kahvaltılıklar da güzel.
Ya çok beğendik. İlk defa geliyoruz. Şile'ye yeni yerleştik.
Ata tohumlarıyla yetişen tarım mahsulleri ve ev yapımı doğal ürünlerin satıldığı pazarda reçel, turşu, yöresel hamur işleri, sebze ve meyveler standlarda yerini aldı. Çocuklar doğal şekerden yapılan kek ve şekerlemeleri afiyetle yedi.
Normalde ben çocuğuma şeker yedirmiyorum ama şimdi güvenle yediriyorum. Burada olmaktan çok mutluyuz.
Diyet şekerden yaptığım tamamıyla diş tostu olan lollipoplarımız var. Cupcake'lerimiz var. Magnolia, brownie ve tasarım kurabiyelerimiz var. İzomalt denilen bir şeker var aslında. Bu tamamıyla diyet şeker oluyor. Şöyle göstereyim. Şu şekerler. Üstüne ben bunların kuru meyve koydum. Bu şekilde çocuklara veriyorum.
Meşhur bal sirkesi de en çok tercih edilen ürünler arasındaydı.
İtalya'da Nuh'un ambarına girdi. 26 ülkede tek seçildi. Bal sirkemiz. Balın sırrından yapıyorum. Mide, bağırsak hazım için iyi geliyor. Bakterileri atıyor, beyin damar açıyor.
Faydaları saymakla bitmeyen kestane balı da bol bol tadıldı.
Şifa niyetine kullanılan bir baldır. Şifa değeri yüksektir. Antioksidan değeri yüksek olan bir baldır. Bu balın yara iyileştirme özelliği vardır. Üst solunum yolu hastalıklarında tedavi edici etkisi var. Mide hastalıklarına kadar, bağırsak hastalıklarına kadar. Bunun yanında da bağışıklık sistemini kuvvetlendiren bir özelliği vardır.
Pazara özgü indirimler de yapıldı.
Kilogram fiyatı 220 liraya tekabül ediyor. Yarım kilosu 110 lira, 750 gramı da 165 lira. Bu da işte 420 lira.
Sabahattin Bayır'ın 50 yıllık tecrübesiyle ördüğü sepetler de ilgi odağı oldu. Mesleğin son ustasına göre artık bu el işçiliği de tarihe karışacak.
Bunlar balkon sepetleri kullanıyor, pikniğe, odun için. Ne yani kullanışlı yani benim yaptığım sepetler.
Ziyaretçiler öğrencilerin çaldığı enstrümanlarla hem keyifli vakit geçirdi hem de organik ürünlere ulaşmanın tadını çıkardı.